Selçuk Üniversitesi'nde rektör öğrenci buluşmasının ilki İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde yapıldı. Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy öğrencilerin sorularını yanıtladı. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nin kültüründen, kimliğinden hiçbir zaman taviz vermediğini vurgulayan Rektör Aksoy, öğrencilerin daha iyi şartlarda eğitim alması için çalıştıklarını söyledi.
Şimdi sizler burada eğitim aldığınız için çok şanslısınız. Tabii biz Selçuk Üniversitesi yönetimi olarak öğrencilerimizin daha iyi şartlarda eğitim alması için gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Selçuk Üniversitesi kültürü ve kimliği her dönem muhafaza etmiştir.
Selçuk Üniversitesi'nde öğrenci olmanın bir ayrıcalık olduğunun altını çizen Aksoy, üniversitenin başarılı mezunlarıyla büyüdüğünü dile getirdi.
Büyükşehir Belediye'mizden tutun da bakanlık pozisyonunda olan arkadaşlarımızın bu üniversiteden mezun olduğunu düşünürseniz, Murat Kurum Bakanımız İnşaat Mühendisliğimizden, Bekir Bozdağ Bakanımız Hukuk Fakültemizden, Uğur İbrahim Altay Başkanımız yine İnşaat Mühendisliğimizden.
Öğrencilerin uluslararası arenada etkin hale gelmesi, kendilerini geliştirmesi için gerekli bağlantıları sağlamaya özen gösterdiklerini ifade eden Profesör Doktor Aksoy, Mayıs ayında yapılacak kültürel etkinlikler hakkında da bilgi verdi.
Bizim önceliğimiz eğitim. Biz ne yapmaya çalışıyoruz? Kendi kültürel kimliğimizi, benliğimizi, yerel örf adetlerimizi ön plana çıkartacak 21 güne yayılan kültürel etkinlik projesi yapıyoruz. Tiyatro var, sinema var, konservatuvar var, spor var. Bunların etkinlik alanlarını yapacağız. Ben burada harcayacağım parayı akademisyenlerimin araştırmasına destek olarak aktarırım. Buradan öğrencimin araştırma projelerine destek olarak aktarırım.
Irak ziyaretine ilişkin de konuşan Profesör Doktor Aksoy, Irak'taki gönül coğrafyasının ağıtlar yakarak, şiirler yazarak Türkleri beklediğinin unutulmaması gerektiğini vurguladı.
Sizi bekleyen bir toprakların olduğunu ve özellikle Kerkük'te Öpes Türk yurdu ve Türklerin sizleri beklediğini, yüzünü tamamen Türkiye'ye döndüğünü, tamamen Türkçe eğitim verdiklerini görünce elbette ki siz hizmet ederken de, eğitim verirken de, eğitim alırken de bir bu gönül coğrafyalarınızı unutarak alamazsınız, veremezsiniz arkadaşlar. Bu sorumluluğunuz, mesuliyetiniz bu gönüldaşlarınıza sahip çıkmaktan geçmesi gerekir. Ve bu bilinçle, milli şuurla çalışır, gayret ederseniz bu devletin tüm kapıları size sonuna kadar açık olur.